Köyüne sevdalı bir kardeşimiz olan Ozan Yılmaz'ın yazdığı Yağsiyan Yeter şiirini okuyacağım. Yağsiyan bu, kalptedir, dilde sevilmez. Yağsiyanlı dik durur, asla eğilmez. Sevdası çok büyüktür, gözle görülmez. Boş ver sılayı kardeş, Yağsiyan yeter. Selemen yaylasında pazar kurulur. Tandırların üstünde etler kavrulur. Sevdasıyla yüreğim hep yanar durur. Boş ver sılayı kardeş, Yağsiyan yeter. Dedem derdi, burası ata toprağı. Köylünün ekmeğidir paslı orağı. Meçhule gidenin en son durağı. Boş ver kardeş sılayı, Yağsiyan yeter. Kındıra bir başkadır, hele ki güzün. Yağsiyan'ı unutma, o senin özün. Başka yerde olmasın o iki gözün. Boş ver sılayı kardeş, Yağsiyan yeter. Sabah olur, sığırlar keşiğe gider. Evimin bacasının dumanı tüter. Yağsiyan'da yetişir asıl yiğitler. Boş ver sılayı kardeş, Yağsiyan yeter. Cenazede toplanır bütün ahali. Hiç kimseler bilemez ne olur hali. Uçup gitti bir kuş misali. Boş ver kardeş, Yağsiyan yeter. Sev